Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Eyes adlı oyunumuzu oynuyoruz. Evet, bu oyunumuz bu şekilde. Şöyle ben biraz önceden birazcık bakmıştım. Görünüşe göre bu evin bilmem ne bilmem ne diye boş yapıyor. Şu gitsin, tamamdır. Bulunacak çanta sayısı dedi. Evet, şöyle gezelim hemencik. Şurada olabilir mesela. Yok bir şey. Yok, koştur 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 koştur. Yok bir şey. Ah, üç taneyi buldum. Ne oluyor lan, çarpıldık. Şöyle aldım şu gözü de şuradan. Şu gözü de aldım. Ya ananı avradını, daha yeni başladım, sakin ol. Evet arkadaşlar, şöyle lan kendiliğinden açılır kapılar. O kapılar senin. Evet, bir parça bulduk. Başka parça yok. Ya böyle mi bir be aptal. Bir bok da çıkmadı şu kapıdan. Tek böyle bu ananı avradını. Ananı avradını. Karının kızını. Ah. Köşk bilmem ne bir şeyler kesinlikle falan. Ya böyle mi lan, sus ne? Gitti mi acaba? Gözleri topluyorum arkadaşlar. Sonrasında bu gözler bize girmesin. Tamam, altı oldu. Buralarda bir şeyler yok. Televizyonda bir şey olmaz herhalde. Şu sıçtımın çekmecesinde bir şey yok. Aç kapat yapalım bir. Bakalım. Hiçbir şey yok. Şu sıçtımın sandığında bundan bir tane var. Evet arkadaşlar, şöyle gidelim bakalım canavar. Burası neresi lan? Üst kat herhalde.
Ne oluyor lan? Geliyor mu lan? Ne oluyor amına koyayım? Aa! Çok yavaşız arkadaşlar. G G'yiz galiba. G G'yiz. Ah. Of of. Evet arkadaşlar. Bir tane reklam izledim. Kaldığımız yerden devam edebilelim diye. Yoksa çok zor yani ya. Yapılmıyor hiçbir şey. Evet arkadaşlar geldim. Şöyle şurada da bir tanecik var. Şurada da var. Dur. İki tane yeni şey açıldı. Ne yükünden bahsediyor bu? Yük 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 sürekli gördüğüm canavar. Evet arkadaşlar ben şuralarda böyle bir, birazcık bekleyeceğim. Siz durdurup okuyabilirsiniz. Başka da yok zaten, hadi. Ananı avradını geliyor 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 geliyor. Oğlum bu ip ne beni salmıyor ki. Ne yapacağız biz? Kimler var lan bu tabloda? Şu kim lan? Neyse. Bu ne lan? Canavar konuşuyor. Gelme, gelmedi söz vermişti. Of o da neydi? O ses neydi? Hayır imkansız bu. O nasıl enkazı gördüm. Ne oluyor mu şu anda? Canavar falan konuşuyor. Canavar bizden biri mi? Canavar bizim tarafımızda mı?
Arkadaşlar yorumda belirler, belirtir misiniz? Canavar bizim tarafımızdan mı? Biz nasıl sesini duyuyoruz? Aha, aşağı katta. Koş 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 koş. Şöyle notları alabildiğimiz kadar alalım. Açılmıyor, açılmıyor, açılmıyor. Bir, iki. Burası neresi? Lan. Bir tane var. İki tane daha var. Tamam. Kapıyı açacak bir iş, kapıyı açacak bir araca ihtiyacım var. Aracı nereden bulacağız? Bir dakika, yeniden notları okuyalım. Hmm. Şuradan şöyle bir şeyler kesinlikle bu iyi değil, daha derine. İnan ya, adımda daha zorlaşır sana kadar ne yükten bahsediyor araba. Yük yük sürekli daha fazla bir annen. Tamamdır, boşver, siktir et. Bu üst katta mı? Buraya gelebiliyor mu? Gelemiyordur herhalde. Bak ışık var, ışığa gelemiyor diye biliyorum. Sana canavar diyor ki sana ihtiyacım vardı. Neden gelmedin? Yapamadım, beni kilitledin. Ne oluyor lan? Canavar konuşuyor. Canavarla dost olsak aslında. Tamam, aşağıda. Aslında. Aa, buraya giriliyor lan. Burası çok gergin. Zar zor nefes alabiliyorum. Diye bir not geldi. Canavar bizi cikecek biraz sonra. Ana avradını fare ya, bizdir git. Lan geliyor bu ipne. Harmanın. Baba nerede çarşafın diye kaç kaç kaç. Kaç kaç. Buraya gelebiliyor mu acaba? Görürüz.
Gelemiyor. Neyse. Evet arkadaşlar, bu bölümümüzden bu kadar. Bir dahaki korku oyunumuz ne olsun? Bunun ikinci bölümü gelsin mi? Bunun hakkında şeyler yazabilirsiniz yoruma. Ve de bu canavar bizi dinleyebiliyor mu? Bunu da yoruma yazabilirsiniz. Ve ben çık.